Olacak. Ha gayret. Ha gayret. Bravo.
Biraz bekletmiş olabilirim ama çok güzel oldu. Efsane kokuyor. Acıktığınıza değecek. Parmaklarımı hissetmiyorum şu an soğuktan.
Ormana doğru gitsene. Biraz yürüyelim orada. Yalnız ne kadar profesyonel kampçılarız. Elimizde bir sopamız, bir değneğimiz bile yok. Buldum, buldum. Koleksiyonuma yeni bir bebek buldum. Yine bir orman kampındayız. Yine her taraf çöp. Lütfen bulmak istediğimiz gibi bırakalım. Temiz tutalım. Hakikaten doğa harikası bir yerdeyiz ama biz bu pislikleri bugün toplamakla sonunu getiremedik. Gökyüzüne, gökyüzüne. Geldi benim enikler. Şşt, şşt.
Akşam soğanda iyi üşüdük.
Hadi bize iyi geceler. Sabah görüşürüz. Günaydın. Sana da günaydın. Hoş geldin. Sabah yürüyüşü.
Veda vakti gelmiş Teletabilerin. Büyük eğlendik. Üzerimizdeki stresi attık. Hafta ortası kampı bizim için çok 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 keyifli ve çok iyi oldu. Sonbaharda kamp, sonbaharda doğa bizim için çok başka. Hadi bize eyvallah diyelim. Yeni videolarımıza görüşmek üzere.